Evet arkadaşlar, bugün yeni aldığımız oyuncakları tanıtacağız. Bunun adı, bunun adı Catboy, ışığı yanıyor. Bu da Romeo. Bu ay kızı, bu Alex, bir de ışığı yanıyor. Bir de arabası var Gekko'nun. Bir de Gekko var. İşte bu kadar. Açalım mı?
Hadi kutuları açalım.
Önce bundan açmak istiyorum.
Neler çıktı içinden? Bu kutumuzdan.
Catboy, ışıltıcı,
Hangisi Catboy? Hmm, Catboy.
bir de Romeo.
Ne bunun adı?
Romeo.
Romeo.
Evet. Bir de şu ışıltıcı.
Tamam. Tamam, kutuyu ben alayım. Kutuyu ben alayım.
Dur kapat.
Tamam, tamam.
Ne?
Tamam. Öbür kutumuzda neler var?
Aa, ay kızı. Ay kızı.
Hmm. Hmm.
E?
Romeo. Peki bu ne?
Işıltıcı.
Hmm, ışın kılıcı gibi bir şey mi o?
Evet.
Bakalım.
Bitti bitti bitti.
Peki bu ne?
Işın kaykayı.
Hmm. Peki bu ne?
Alex.
Onun ışığı mı yanıyor?
Evet.
Nasıl ışığını yakıyorsun? Peki göster bakalım. Kafasına mı basıyorsun?
Evet. Bunun da ışığı var.
Hmm, çok güzellermiş. Tamam, kutularımızı koyduk. Şimdi ne yapıyorsun peki?
Gekko'yla Gekko'yu çıkarmaya çalışıyorum. B.
Bu karakterin adı ne?
Gekko.
Şimdi peki bu araba kimin arabası?
Gekko'nun. Başka ne var?
Şimdi ne yapacağız? Hepsini arabaya mı bindireceğiz?
Evet. Bak, baykuş kızı Catboy. Bu Adı neydi?
Gekko.
Gekko.
Gekko'nun yeri. Önce Gekko şoför. Arabayı kim kullanıyor?
Gekko.
Evet, arabamızı Gekko kullanıyor. Gekko oturdu.
Şimdi Catboy.
Catboy nereye oturacak?
Buraya Catboy.
Hadi o da otursun. Catboy. Peki bu?
Alex.
Hoverlex'in şeyi mi var? Pelerini mi var?
Evet. Bak böyle yapmışlar.
Hmm. Peki ışıklarını yakabilir misin? Otur, oturunca yak iç ya da.
Tamam. Olmuyor.
Tamam, ben yardım edeyim sana.
Birlikte bastıralım mı?
Tamam, hadi birlikte bastıralım.
Ah.
Tamam.
Benlerini koyalım içine.
Tamam.
Koyacağız.
Şimdi ne yapacaklar bunlar? Göreve mi gitti gidecekler? Ne görevine gidecekler?
Evet. Kötülerin yapmasına.
Kötülere engel mi olacaklar?
Evet.
Tamam, kötüleri koy bir yere o zaman. Kötüleri şuraya koyalım.
Aa dur.
Tamam, kötüler burada.
Bunları yapmadık.
Hmm. Tamam, bunlar arabasında binsinler.
Şeker gibi üstündeyken.
Tamam, evet, bunlar arabasına binsinler. Şimdi onları hazırla.
Tamam.
Ay kızıyla Romeo'yu hazırla bakalım. Bu araba kalsın burada şimdi. Bunlar beklesinler. Tamam, bunlar beklesinler. Şimdi onları hazırla orada. Bunlar nasıl?
Ama bunlar oturmayacak.
Peki bunlar nasıl hazırlanıyorlar? Savaşa nasıl hazırlanıyorlar? Hmm, silahını taktı. Evet.
Sen ikisini tutar mısın?
Tamam, ben tutuyorum. Savaş, savaş başlasın.
İki beş, iki beş. Olamaz Romeo, ay kızı.
Evet, biz geldik. Sensizleri yeneceğiz şimdi.
Gizli yenimiz.
Yeneceğiz. Hadi ışın kılıcını hazırla. Ateş ediyorum. Ay kız, sen de hemen bulutları çıkar. Ben ateş ediyorum, gidiyorum.
Durun. Sizi yeneceğim. Aa, çarpmayın. Aa. Beni unuttunuz ama. Beni unuttunuz. Aa! Ben uçabiliyorum. Evet, ben uçuyorum ve geldim yanınıza.
Ee,
Beni yenebileceğinizi mi sandınız ha? Beni yenebileceğinizi mi sandınız? Ben ay kızım.
hemen aldık seninkini.
Silahımı almışlar. Silahımı almışlar. Aa!
Merhaba. Görüşürüz.